Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir konsepte yeni bir video çekeceğiz. Bu videoda tabii ki de sizlerin de katkısı olacak. Şimdi ben dedim ki buradaki tekne alanından, tekne liderlik tablomuzdan dünyanın en iyi oyuncu sıralamaları var bildiğiniz üzere. Tabii ki de sona kadar kaç tane var bilmiyorum. İlk yüz mü burada paylaşılıyor onu da bilmiyorum. Devam ediyor demek ki. Burada bir sürü arkadaşımız var. iki yüz tane arkadaşımız var. Tabii ki de tekne liderlik tablosuna yaptıkları puanlardan ötürü sürekli sıralamaları değişiyor vesaire. Şimdi ilk video mecburen sizlerden yorumlardan herhangi bir fikir alamadığım için benim kendi seçtiğime göre olacak. Daha sonrasında yorumlara yazan en çok sayı vesaire ona göre seçilip de devam edeceğim. Şimdi asıl konseptimizi anlatıyorum. Ben dedim ki bu dünyanın en iyi oyuncularının çiftliklerini yorumlayalım bir bakalım. Tabii ki de haddimize değil, arkadaşlarımız çok güzel yapmışlardır. Seviyeleri çok yüksek ama bize de bir ilham olsun, fikir olsun. Ben böyle dünyanın en iyi oyuncularının çiftliklerini gezmeye, bakmayı çok seviyorum. Muhtemelen sizler de bu tarz şeyleri çok seviyorsunuz. Dedim ki böyle ikişer ikişer, tabii ki de çiftlikleri çok büyük olduğu için ikişer diyorum. Çiftliklerine bakacağız. Ben rastgele şimdi böyle işte tıklayıp iki tane seçeceğim. Daha sonrasında da sizlerden yorumlardan sayı bekliyorum. Ama hani e, herkese muhtemelen bu liderlik tablosunun şeyleri aynıdır. Sıralamaları aynıdır. Sizler de bakıp söylemek yerine sizler de bir ile iki yüz arasında bir sayı seçin. Ben de en çok gelen aynı sayıyı veya ilk yazan arkadaşlarımızdan bu işte sayıları alıp da bir sonraki videoyu böyle seri haline getirmek istiyorum. İşte mesela arkadaşlarımız isimlerini yazarsa isimlerini de söylerim. İşte sallıyorum ki e, mesela işte aklıma isim de gelmedi bir anda. Ali sallıyorum ki işte arkadaşımızın ismi Ali, bizlere bugün yüz ellinci seviyeyi işte yüz ellinci sıradaki arkadaşımızı yorumlamamızı söylemiş diyeceğim. Daha sonrasında da böyle yorumlayacağım. Mesela ilk aklıma yüz elli geldiği için hemen yüz elliyi tıklayabilirim. Daha sonrasında da bir tane daha rastgele bir işte şey, şey seçeceğim. Buradan sıralama seçeceğim ve beraber inceleyeceğiz. Dediğim gibi sizleri yorumlara bekliyorum. Eğer bu videonun, e, işte beğenilirse, seri beğenilirse devamını çekeceğim. Yorumlara önemli olan sizin sayı yazmanız. İşte bir ile iki yüz arasında. Herkes birer tane yazarsa en azından ben de aynısından işte en çok yazılan veya ilk yazan arkadaşımızı ismiyle beraber bir sonraki videoda söyleyip de yorumlamaya başlayacağım. Şimdi hazırsanız başlayabiliriz. E, şimdi hani Arapça falan da olduğu için hani bir sürü böyle, e, şeyler olduğu için sıralamayı söyleseniz benim için daha iyi. Ben de ona göre bakarım ve bir sonraki videoda sıralamamıza göre videolarımızı, çiftliklerimizi yorumlayabiliriz. Şimdi dediğim gibi bize de hem fikir olsun hem böyle güzel bir, e, konsept olsun istedim.
Böyle bir yorumlayalım. Şimdi yine her zaman olduğu gibi bir şey yapmak istiyorum. Çiftliği genel bir gezmek istiyorum. Şimdi arkadaşımızın seviyesi üç yüz elli üçmüş. Ee, ona rağmen bu arada kasaba alanıyla balık alanına da bakacağım burada. Çünkü diğer çiftlik yorumlamada bakmıyordum. Burada merak ediyorum. Şimdi bu alan komple aslında dekorasyon üzerine böyle bu işte kumlu yolları teker teker ayırıp da ortasına atlı dekorasyonunu koymuş. Acaba bu kaçıncı seviyede geliyor bu dekorasyon hediye olarak? Bunu çok merak ediyorum. Yüksek seviyeli arkadaşlarımız bu videoları izlerse aslında böyle bize de fikir olur, şey olur. Bunlar satın mı alınıyor yoksa herhangi bir seviye karşılığında hediye olarak mı geliyor? Bunu merak ediyorum. Bir sürü var ge- gerçi. Yani o yüzden bilemedim. Bu alanı komple böyle işte, e, ikişerli ikişerli dekorasyonlarla, arkasına da renkli şeylerle, ağaçlarla beraber konumlandırmış. Daha sonrasında burada da diğer çiçekleri var böyle. Yukarıdan baktığımızda komple zaten büyük bir palmiye ağacı, bir ağaçmış gibi gözüküyor. Hatta bunlar da biraz kılıçmış gibi gözüküyor. Hemen şöyle geziyorum. Evi, işte arabası ve, e, dükkanı da aynı şekilde pembe pembe yapmış arkadaşımız. Hemen şöyle bu altlara geçiyorum. Bu alanı full tarla alanı yapmış ama bunlar da yine bir dekorasyon, dekorasyon ürünleri zaten. Bu bende de var. Bunları biliyorum. Bu kadar fazla yok ama yine de var. Arkadaşımızın tarlası da bayağı geniş olduğu için böyle bu şekilde dekorasyonlayıp da ekstra olarak sıralamış. Yalnız makinaları bu en arkada mı? Muhtemelen yok. Makinaları değil. Burada tavuk kümesi görüyorum. Yani yakınlaştırdığımda acaba makinalarının hiçbir yerde görememe sebebim muhtemelen böyle şeylerin arkasına koymuş olması. Evet, sanırım buradan bir de kırmızı kutu yakaladım. Yani bu şeylerin arkasına koymuş, ağaçların arkasına saklamış. Çünkü ne hayvanlar gözüküyor, ne makineler gözüküyor. Bakın burada bir adet yine bir ineklerin bulunduğu. Bak hatta inekleri yemlememiş bile arkadaşımız. Şöyle bakıyorum. Dediğim gibi yani hayvanları ve makinaları full arka alana koymuş. Çünkü bunlar da belli yani bunların da arkasında bir şey var. Bol ya full dekorasyon, full dekorasyon tabii ki de zaten dünya sıralamasında olduğu için e, böyle insanların hesap, hesabına girip bakacağını çok iyi de bildiği için arkadaşımız bu şekilde yapmış. Burada full saman balyaları ve böyle ortalarına kaktüsler yerleştirmiş. İşte burada hem ağaçlar hem de böyle ateş alanları, işte burada böyle kumlu yollar ve iki tane de traktörü mevcut. Hemen şöyle buralarda da tabii ki de arıların ve sincapların bulunduğu bir alan yapmış.
Şimdi burada atlar var. Sadece atları ön plana koymuş. Su yollarıyla etrafını çevrelemiş ve dört tane ahırında almış. Yani hepsinde yok. Burada üç tane, üç tane. Burada da bir tane var. Onun haricinde daha iki sıra, yani daha dediğim belki de açmayacak. İki sırada bu şekilde açması gereken alan var. Hemen şöyle bir balık alanına bakmak istiyorum. Aslında burada tabii ki de kitapçıktan hangi balıkları tuttuğunu da tabii ki de görebiliriz. Şimdi şuradan bir bakalım. Buradan tabii ki de bütün alanları açmış, açılmış. Vay, burada gizemli bir böyle, e, batık bir gemi mevcut. Burada tabii ki de altı tane, e, ördek makinesinde alan açmış. Aynı şekilde de o kadar çok yem üretmiş ki artık hepsi sarı yıldıza dönmüş. Şimdi hemen kasaba alanına da bakıyoruz. Dediğim gibi yani böyle, e, bu tarz... Ay, kendi çiftliğime gittim ya, tüh. Neyse, aklımdaydı, yüz ellinci seviye. Hemen şöyle tekrardan gidelim. Yani demek ki böyle balık alanına çok fazla önem veriliyor, veriyorlar. Sarı yıldızı aldıklarına göre. Hemen buradan bir şey alanına bakmak istiyorum. Tabii ben mesela şu anda kasaba alanına tıkladığım için tekrardan eve tıklayıp da bu çiftliğe gitmek, gitmek zorunda kalacağım. O yüzden de birazcık kasaba alanına falan bakamıyorum. Yani bilmiyorum. Ka-, bu mesela kasabadan direkt çiftliğe dönülebiliyor mu? Ben bilmiyorum. Hatta yorumlarda beni de bilgilendirirseniz sevinirim. O yüzden de böyle sayıları vesaire aklımda tutuyorum. Hatta çiftlik yorumlamada arkadaşlarımızın çiftliklerini yorumlayamama sebeplerimden biri de o. Sürekli böyle kendi evime gidip de başka arkadaşlarımızın işte tekrardan bulmak zor olmasın diye. Hemen buradan mor hediye çekimizi de kazandık. Burada ismini Misho diye, Misho yani Misho diye okunuyordur muhtemelen, yazmış. Yani aslında Misho tekne şeyleriyle ilgili bir isimdi sanki, böyle o geldi aklıma. Bunu böyle bu alana bir yazı yazmış. Hemen bu alana bakıyorum. Böyle, e, çok güzel olmuş bu arada. üç D şeklinde gözüküyor. Hem ahşap yol ve hem taşlı yollarla beraber gayet güzel bir kombin olmuş. Sizlere de fikir olsun. Demek ki ikisi böyle çok güzel yakışıyormuş. Samanlar burada da mevcut bu arada. Böyle bu alanı komple işte rüzgar de, ye, e, rüzgar veya yel değirmenleri, konuşamadım. Rüzgar değirmenleri mevcut. Burada yollar böyle goldlu yollar, taşlı yollar mevcut. Burada evlerini sıralamış. Bunun üstündeki hediye paketi bizde de var mıydı? Şu an bir değişime gitti çünkü. Hemen böyle yollar yapmış ve aynı şekilde de gece lambaları, sokak lambaları mevcut. Hemen bir bu alana bakmak istiyorum. Ya her yeri dekorasyonlamış. Gerçekten her yer dekorasyonlu halde. Burayı da böyle bir ağaçlardan çit örmüş ve güzel bir alan yapmış. Yani burada bu arada az hayvanı var. iki, dört, altı, sekiz, aa, hepsi açık ama burada ben göremiyorum diğerlerini.
Anlamadım yani şey, ha, ama iki, dört, altı tanesi gözüküyor. Üçer üçer pardon. Tamam, hepsi buradaymış. Yani buradan da bayağı hayvan açmış. Hemen şöyle bakalım. Tabii yani zamanla açılacaktır ama kasaba ve demek ki balık alanına önem veriyor. Tekne, e, dünya liderleri tekne demişim. Hemen tekrardan gidiyorum ve son kez bir değerlendirmemi yapıp da geri dönüyorum. Dediğim gibi sizlerin, yani benim verdiğim sayılar haricinde verirseniz sizler için de, yorumlamam için de hatta daha iyi olur. Bir sürü dekorasyonlar mevcut. Yani full hayvanların bulunduğu alanı ve aynı şekilde makinaların bulunduğu alanı saklamış arkadaşımız, bu şekilde dekorasyon yapmış. Böylelikle hem çiftliğini hem kasaba alanını hem de balık alanına bakmış, yorumlamış ve fikir almış olduk. Şimdi bir sonraki tabii ki de şeyi rastgele seçeceğim. Artık sayı vermeyeceğim. Mesela şu anda tıkladığım an elli altıncı işte sıralamadaki arkadaşımız çıktı. Kendisi beş yüz kırk üçüncü seviye, yani inanılmaz bir rakam. Bu rakamlara na-, ne zaman geleceğim çok merak ediyorum. Tabii ki de yavaş ilerlediğim için biraz uzun zaman alacak. Hemen şöyle bir gezinmek istiyorum. Yani bu kumlu yol diyeceğim buna. Gerçek adını unuttum yani şu anda. Bu yollarla yapılan hiçbir dekorasyonun kötü olmama, yani kötü olma ihtimali yok. Sonuna kadar açmış arkadaşımız. Hatta bütün alanları açmış. Yani zaten seviyesinden de belli. Şimdi hemen, hemen şuradan şöyle bir bakmak istiyorum. Tabii ki de Farm Pass satın alınmış. Oradaki dekorasyonlar alınmış. Buradaki böyle şu çiçeklere bayıldım gerçekten. Çok güzel duruyor. Dekorasyon harika duruyor. Böyle işte taşlı yollar ve aynı, ay taşlı yollar diyorum. Kumlu yollar ve aynı şekilde su yollarıyla beraber böyle işte bö-, yani, e, konuşamadım güzelliğinden. Bu şekilde bıraktığımızda en azından dekorasyon kendini gösteriyor, böyle kumlu yollarla beraber yaptığımızda gerçekten kendini gösteriyor. Tek tek de ayırmış. Gerçekten hayvanlarımız burada ayrı ayrı, aralarında dekorasyonlarla beraber şu notalı çitler vesaire çok güzel durmuş. Mesela ben bunları bağdaştıramazdım ama bence gayet de güzel durmuş. Daha sonrasında bu mesela taşlı, böyle bir üst üste taşlardan bulunan bir dekorasyon. Su yolları, hemen bakıyorum. Bunlar ve yani çok güzel, aşırı güzel duruyor. Bütün dekorasyonları sonuna kadar kullanıp hepsiyle ilgili bir dekorasyon yapmış. Mesela burada mandırayı gizlemiş ama mandıranın bu çatısı bile çok güzel duruyor. Buradaki dekorasyonlarla birlikte. İşte bak burada yani su yolları tabii ki de en önemli dekorasyonlardan biri, kumlu yollardan sonra. Ne kadar güzel duruyor. Böyle gerçek bir çiftlikmiş gibi duruyor. Hepsini ayrı ayrı ayırdığı için. Yani mesela bu arkadaşımız tüm hem makinalarını hem de evcil hayvanlarını göstermeyi tercih etmiş. Dekorasyonların hepsine bayıldım. Tamamen böyle Gerçek çiftlikleri yansıtıyor. Tabii ki de kaç yıldır oynuyordur muhtemelen. Yani bütün dekorasyonlar mevcut. Hepsine ayrı ayrı bayıldım. Hemen şöyle bu alana geçmek istiyorum. Burada tabii ki de artık tarlaları görüyoruz. Tarlaları böyle büyükten küçüğe şeklinde sıralamış. Etrafında böyle kaleli çitler mevcut. Hemen en arkasında tekrardan su yolları ve kumlu yollarla beraber böyle şey, ha uzaktan bakınca bir hayvana benziyor. Yani bir kurt diyebiliriz. Çünkü burada ayakları var. Burada da kuyruğu var. Bir hayvana benzetmiş. Hemen buradan şu dekorasyona bayılıyorum bu arada. Birazcık böyle bir eski zamanlardaki şeyleri barındırdığı için, saati barındırdığı için işte. Yani böyle ev dekorasyonu gibi ama yine de çok yakışıyor. İki tane koymuş böyle. Buradaki tabii ki de kurt dekorasyonu da gayet güzel olmuş. Hemen bu alana bakıyorum. Bu alanda bir plajlı voleybol alanı mevcut. Mesela bu dekorasyonu şu anda ilk defa görüyorum. Yani ilk defa gördüğüm çok fazla dekorasyon var. Birazcık da bu böyle seriyi yapmak istememin sebebi ufkumuz genişlesin. Böyle ne gibi dekorasyonlar var, zamanla ne gibi dekorasyonlar alınmış ve bu dekorasyonlar nasıl kombinlenmiş onları da merak ediyorum. Çünkü hemen şöyle bakıyorum. Bu su yolu ile ilgili herhangi bir böyle uzaklaştırdığımda bir şey göremiyorum. Yani sadece bu kurt temsili olmuş kumlu yollarla beraber. En arka kısmına arkadaşımız böyle işte dökümcülerini sıralamış. Ama aralarına koyduğu, birleştirdiği kombinasyonlar bile çok güzel. Mesela şu taşı biliyorum. Bunlar barınak alanındaki hayvanların yanında hediye edilen taşlardan. Mesela bu dekorasyon da bende var. Yani hepsini bir bütün halinde yaptığı için ve hepsi aynı anda böyle aynı sırayla olduğu için sanki bir bütünmüş gibi gözüküyor. Gerçekten çok güzel kombinlemiş. Burada da aynı şekilde kuyumcusu mevcut. Hemen bu alana geçmek istiyorum. Ya yalnız ben bu şeyin şu anda kaçıncı seviyede olduğunu unuttum. Sanırım elli altıydı. Ama neyse isminden hatırlarız. O yüzden kasaba ve tabii ki de balık alanına da bakmak istiyorum. Hemen buradan bakıyorum. Yani dediğim gibi saklamamış bu arkadaşımız. Mesela buraya ineklerini koymuş. Daha sonrasında eşekleri ve eşeklerin bulunduğu alana böyle hem sulak bir alan hem de mavi bir böyle ağaçla beraber çok güzel kombine etmiş. Ya şu dekorasyonun hastasıyım. Keşke bende de olsa. Çok beğeniyorum gerçekten. Böyle yakınlaştırdığımızda mini bir depolama alanı gibi gözükmesi çok güzel. Burada tabii ki de koyunları ve ahırları mevcut. Bir tane ahırı mevcut. Ay buradaki dekorasyon da çok güzelmiş. Traktör. Hemen buradan bakıyorum. Domuzları, domuzların bulunduğu alan, yem değirmenleri. Onun haricinde makinalarını ayrı ayrı yerlere koymuş. Böyle ayrı ayrı konsept yapmış. Gördüğünüz üzere hepsini böyle yakınlaştırıp baktığımda tüm makineler de zaten Burada çok güzel yapmış. Yani kumlu yollarla, e, yapılabilecek her şeyi yapmış. Zaten ne kadar elmas gittiğini şimdiden tahmin edebiliyorum. İlk satın aldığımızda sekiz elmas. Daha sonrasında her aldığımızda da zaten yükseliyor. Yani çılgın gibi elmas gitmiş, çılgınlar gibi. Burada da aynı şekilde hiç görmediğim dekorasyonlar mevcut. Yani yorumlara bekliyorum. Siz bu tarz dekorasyonları daha öncesinden görmüş müydünüz? Yani ben gerçekten ilk defa gördüm bu dekorasyonları. Çok hoşuma gitti. Dediğim gibi bakalım sizlerin yorumlara yazdığınız sayılardaki, e, şeyler, çiftlikler nasıl merak ediyorum ben de. Şimdi buradaki balık kitabına baktığımda neredeyse bütün balıkları sonuna kadar toplamış arkadaşımız. Hepsini olmasa da aynı şekilde balık al-, alanına çok önem verdiği için zaten hepsi sarı yıldızlarını kapmış. Aynı şekilde bu da öyle. Hemen bakıyorum sonuna kadar açılmış. Yani, e, ben de tabii ki de açmak isterim. Çünkü balık, işte ıstakoz ve şeyler çok çok önemli. Yani çok zor bulunan şeyler. O yüzden mutlaka tüm alanların hepsi açılması lazım. Ya elli altı diye hatırlıyorum ama evet, yanlış hatırlamıyormuşum. Son olarak da kasabaya bakalım. Daha sonrasında da zaten bu çiftliğin hepsini yorumlamış olduk. Tamamen kumlu yollardan ve ta-, e, sulu yollardan, böyle su yollarından oluşan ve tüm dekorasyonları sonuna kadar kullanıp da muhteşem bir çiftlik haline getiren bir arkadaşımıza denk geldiğim için çok mutluyum. Tabii ki de o kadar çok bağış yapmış ki cömert kapısını almış ve kapısı değişmiş. Son olarak kasaba alanına bakmak istiyorum. Hemen buradan, yani en sevdiğim ve en özendiğim şeylerden biri buradaki kasaba alanında denize yakın yerleri açıp da full böyle şey yaz dekorasyonlarıyla bir alan yapmak. Gerçekten burada tamamen hatta özel beach gibi olmuş. Burada böyle bir butik var. Mini kıyafetleri satan bir butiğimiz mevcut. Oturma alanları me-, mevcut. İşte burada acil durum kulübesi diyebiliriz. O mevcut. Daha sonrasında piknik yapan dekorasyonumuz mevcut. Şarkılar, aynı şekilde dönme dolaplar. Hepsine bayıldım. Salıncak vesaire çok güzel yapmış arkadaşımız. Hemen bu alana geçiyorum. İnanılmaz ya, muhteşem. Şuna bakar mısınız? Ay mest oldum şu anda. Bu dekorasyon falan, ay bu dekorasyon değil muhtemelen. Ay bilemedim vallahi, çok güzelmiş. Çok muhteşem olmuş. Yani buradaki dekorasyonu bile tamamen denk getirip alması harika. Şurada oturma alanı, buradaki geyikler vesaire. Tabii bu rengeyi alanlarını tabii ki de buraya koyup da bunlara bir alan yapmış. Çok güzel olmuş. Gerçekten bayıldım. Tabii ki de burada da su yolları mevcut. Su yolları ile ilgili her hayvanla ilgili bir burada gördüğünüz üzere dekorasyon yapmış. Burada böyle bir balıkların yarış yaptığı bir dekorasyon mevcut.
Yani bu de-, e, videoda en çok kullandığım kelime tabii ki de dekorasyon olacak. Ya bayıldım şu üst üste koyduğu şeyler ağaçlarla beraber muhteşem duruyor. Bu alan harika olmuş. Burada full zebraları var. Yani tüm hayvanları almış sanırım. Hemen kitapçığına bakacağım bu arada. Burada da çok güzel duruyor mini kaydıraklar vesaire. Hemen bakıyoruz. Tabii ki de yani hepsini almış, inanılmaz, şaka gibi. Çok güzel gözüküyor ama bu barınak alanına gerçekten çok özendim. Kaydırıyorum kaydırıyorum bitmiyor. Son bir hayvanı kalmış. Kırmızı kapibara hayvanı. Onun haricinde hepsini elde etmiş. Gerçekten inanılmaz. Tamamen yani oyunu sonuna kadar değerlendiren arkadaşımız. Tüm burada da böyle kumlu yollarla beraber ayrı ayrı bir alan açmış. Bakın mesela benim hiç aklıma gelmezdi. Buradaki belediye binasını bu tarafa doğru döndürüp bir yol inşa etmiş. Burada böyle Hay Day yazısı mevcut. Aynı şekilde de burada daha sonrasında diğer makinalarını konumlandırmış. Tabii ki de dekorasyondan da vazgeçmemiş. Aşırı dolu dolduruyor. Muhteşem duruyor. Yani açıkçası e, tüm videolarda böyle yapacağım. Ya kendi fikrim, kendimce yorumluyorum, yorumluyorum. Sizleri de yorumlara bekliyorum bu arada. Şimdi hem bana sayı verin hem de bu iki tane yorumladığım çiftlikten en çok hangisini beğendiğinizi yorumlara yazın. Dediğim gibi yani ismini yazamayacağımız için e, ben mesela şu anda kendi fikrimi söylüyorum. beş yüz kırk üçüncü seviyedeki arkadaşımızın çiftliğini çok beğendim. Sizler de bu iki çiftlikten en çok hangisini beğendiniz? Mutlaka yorumlara yazın. Bu da benim böyle bir yeni konseptim olmuş oldu. Bakalım serinin devamı gelecek mi? Bu videoyu beğenecek misiniz? Videomuz da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek fikirleriniz ve bir sonraki yorumlar, bir sonraki videodaki şeyler için, serinin devamı için yorumlara sizleri bekliyorum. Hoşça kalın.